Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte FONET Bilgi Teknolojileri firmasına ait hisse senedi ile ilgili teknik analiz ve diğer şirket bilgilerine bakıp değerlendirmelerimi sizinle paylaşacağım. Yine bir takipçimizin talebi üzerine yine yazılım bilişim sektöründe olan bir şirketi hadi gelin birlikte inceleyelim. Fonet B T nokta com web sitesinden şirketle alakalı incelemeleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak ben size söyleyeyim, FONET Bilgi Teknolojileri sağlık bilişimiyle alakalı birçok proje üretiyor. Ürünler kısmına geldiğinizde bu tarz projeleri mevcut ve her geçen günde yeni projelerle işlerine devam ediyorlar, büyümeye devam ediyorlar arkadaşlar. Şimdi gelin bir de rakamları kontrol edelim. Hisse senedinin özet raporuna bir bakalım Fonet'in. Satışlarını yüzde kırk iki artırmış, brüt karını yüzde yüz artırmış. Güzel bir rakam. Esas faaliyet karı yüzde üç yüze yaslamış. FAVÖK'ü yüzde seksen üç artışla güzel bir tablo çiziyor değerli arkadaşlar. Sektör bazlı baktığımız zaman bilişim ve yazılım sektöründe on birinci sırada F K bazlı sıralamaya baktığımızda P D D D ve F D FAVÖK oranları da yine sektör ortalamalarının bir hayli altında görünüyor değerli arkadaşlar. Burada da herhangi bir olumsuz tablo söz konusu değil. İş yatırım nokta com nokta t r'den de yine mali tablolarını kontrol ediyorum. Dönen varlıklarda biraz azalma olmuş. Şirket duran varlıklarına her çeyrekte artırmaya devam etmiş. Benim için önemli bir değer olan öz kaynaklarının da ciddi artış gösterdiğini de paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şirketin özet raporlarına baktıktan sonra günlük bazda FONET Bilgi Teknolojileri A Ş hisse senedinin grafiğini bir inceleyelim değerli arkadaşlar. FONET hisse senedi dört Mayıs iki bin on yedi tarihinde kırk üç kuruşla tahtaya çıkmış. yedi Mart iki bin yirmi dört tarihinde ise zirve fiyatına gelmiş, elli sekiz nokta yetmiş, yaklaşık yüz otuz altı kat yükseliş kaydetmiş arkadaşlar iki bin on yedi yılından bu yana kadar. Bir önceki videoda paylaştığım hisse senedi elli kat artmıştı değerli arkadaşlar on sekizden bu yana ve Fonet'in performansını görüyorsunuz. Onu daha da katlamış durumda. Ve şu anki seviyeye baktığımızda değerli arkadaşlar yirmi lira fiyatlarını baz alırsak şu an elli kat yukarıda olduğunu görüyoruz. Ve şöyle bir durum da var. Güncel fiyatına baktığımızda zirve fiyatının yarıdan daha fazla aşağı geldiğini, iskontolu olduğunu görebiliyoruz. Ve bu hisse senedi daha da aşağılara düşmüş. on beş liraları görmüş değerli arkadaşlar.
Bu sebepten bunun hem tablolarını inceleyip hem de grafiğine baktığımda gayet güzel e, fırsat sağlayabilecek, bize kar ettirebilecek bir hisse senedi olduğunu değerlendiriyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi en yakındaki hedefimi ve niye burayı hedeflediğimi sizinle paylaşacağım. Bakın burada takoz formasyonunun net bir şekilde ortaya çıktığını ve kırılım ve onayından sonra yükselişlerin devam ettiğini görüyorum. Bu takoz formasyonunun hedefini ben de ilk hedef olarak kendime belirledim. Orası da otuz bir lira fiyatları değerli arkadaşlar. Şu anki fiyatından yarın pazartesi günü beş Ağustos günü açılış fiyatıyla satın aldığınızda ortalama yüzde kırka yakın bir e, kar elde etmiş sayılırsınız. Bu birinci hedef geldiğinde. Tabii biraz daha gevşeme olursa piyasada daha da aşağıdan, daha iskontolu fiyatlardan alabiliriz. Alabilirim, kendi adıma konuşayım. Ve benim şurada daha önceki videoları takip eden arkadaşlar bilirler. Turkuaz bir indikatörüm var. Bu ortalamanın üzerinde günlük kapanışlar aldığımızda özellikle birkaç günden sonra gelen kapanışlar bir rally habercisi bile olabiliyor. Bakın daha önce şu seviyelerde oluşan birkaç günlük kapanış sonrası ciddi bir rally başlamış. Yine aynı şekilde burada da sert hareketlerin habercisi oluyor bu ortalamanın üzerine gelen birkaç günlük kapanış. Burada da yine bir, iki, üç, dört, beş günlük kapanış söz konusu. E, yeni hafta ile beraber buranın üzerinde kalmaya devam edersek ben öncelikle bu hedefin rahatlıkla geleceğini düşünüyorum. Ardından bir önceki zirve seviyesi olan elli sekiz buçuk lira fiyatlarının yaklaşık yüzde yüz altmış üç kar bırakıyor bugünkü fiyatıyla giriş yaptığımızda ve sonra burada oluşacak fiyat derinliğinin de yukarıda hedeflenmesi beklenir teknik olarak. Bu arada arkadaşlar teknik olarak diyorum veya işte formasyon ismi söylüyorum. Yine YouTube kanalımda ücretsiz paylaştığım yeni başlayanlar için teknik analiz video serisi var. Onu ben bir çalma listesi olarak da paylaştım. Videonun sağ üst köşesinde bir link çıkacak şimdi. Oraya tıklayıp o videoları da izleyip özet olarak çok detaylı olmasa da burada bahsettiğim terimleri anlayacağınız kadar e, teknik analiz öğrenebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde sizlerle onu da paylaştığımı buradan belirteyim. Ve burada oluşacak yine formasyonların sonucunda bu seviyelerin direnç olarak kabul ediyoruz şu an burayı. Kırılmasıyla birlikte şuradaki fiyat derinliğinin hedefi ise yüz bir lira fiyatları, yani yüz liraların görülmesi bence çok zor değil bu hisse senedinde. Ve bugünkü fiyatını baz aldığımızda yaklaşık yüzde üç yüz elli yediye yakın bir kar bırakıyor değerli arkadaşlar. Yine her videomda paylaştığım gibi bu videoda da paylaşmak istiyorum. Ben dediğim gibi bu tarz hisseleri biriktirme, elde tutma, uzun süre sahip olma taraftarıyım. Grafik incelemesine başlarken paylaştım.
yüzde yüz otuz altı kar elde ettirmiş arkadaşlar. En yüksek fiyatına geldiğinde şu an bile yüzde elliye yakın iskontoluyken elli kat karda olduğunuz bir hisse senedinden bahsediyorum. Ve şirketin web sitesini incelerken de gördüğünüz gibi gayet sürdürülebilir, gider kalemi çok az olan işler üretiyorlar. Bu da önümüzdeki dönemlerde ciddi manada bunun fiyatlanacağını, değerleneceğini bize işaret ediyor. Yine bu şekilde sizlerden gelen talepleri incelemeye devam edeceğim. Zaman zaman kendi görmüş olduğum fırsatları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ama lütfen sizden ricam, videoya oldukça fazla beğeni almamız lazım ki YouTube bizi öne çıkarabilsin. Videolarımı, anlatımlarımı beğeniyorsanız kanalımı takip edip destek olabilirsiniz. Bildirim seslerini de açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.